Umarım normal bir isim denk gelir bana. Prens. Prens nedir ya? Herkese normal bir isim denk geliyor, bana prens. Herkes benimle dalga geçecek. Ben bunu iptal ediyorum.
Oğlum, artık ismini almış olman gerekiyor. Sana şimdi ne diyeceğim?
Şimdi değil anne, ben onu beğenmedim, reddettim.
Red mi ettin? Ya sonsuza kadar isimsiz kalırsan?
Herkese normal bir isim denk geliyor, bana değişik bir şey denk geldi.
Ben yeni bir isim aldım, Alisa.
Alisa mı? Harika.
Senin ismin ne oldu?
Ben bugünkü ismi beğenmedim, o yüzden reddettim. Umarım bugün güzel bir isim denk gelir. Fakir mi? Bu daha kötü. Kesinlikle hayır.
Oğlum, yeni bir ismin oldu mu?
Evet anne, ama yine de reddettim.
Daha ne kadar reddedeceksin?
Hoşuma gidecek bir isim alana kadar.
O zamana kadar sana aptal diyeceğim.
Yarın kesinlikle şanslı olacağım.
Aklını mı kaçırdın? Her insanın sadece 3 isim değiştirme hakkı olduğunu biliyor musun?
Ne? Zaten iki tane hakkımı kullandım.
Evet.
Ama bana verdikleri isim kabul edemezdim ki. Bir tanesi çok aşırı utangaç vericiydi. Diğeri de hayatımı mahvederdi.
Tamam, senin için dua edeceğim ki yarın güzel bir isim alasın.
Teşekkür ederim.